Şimdi bugün Bahçeli bir seri tweet attı. Son yedi dakikamız, herkese bir tur, kısa bir tur yapalım, kapatalım. Yani nasıl bir dönemin geldiğini görmektesin? Yani bir seçim atmosferine giriyor muyuz? Daha da mı gerilecek e, ortam? E, ne bekliyorsun? Ne gör?
Çok çok enteresan bir tweet değil mi ya?
Ya şunu yapıyor.
Yenilik diyor. Çok kötü olduğunu kabul ediyor.
Reformdan reformdan anladığı, evet.
Reform diyor. Reformdan sonra bir partinin kapatılmasından bahsediyoruz.
Ama ben gerçekten reformdan onu anlıyor. Yani ref, yani orada yani hukuk reformların ve ekonomi, insan hakları konusunda reformlar yapılması gerektiğine dair bir destek açıklaması yapıyormuş gibi zannediyorsunuz. Yani öyle gidiyor. Yani bir, en azından öyle bir iki cümle var. Ama ondan sonra anlıyorsunuz ki o reform o değil. Aksine H D P'nin e, kapısına kilit vurulması. Yani ülkede altı milyon oy alan bir partinin tamamen kapatılması. Hatta içinde de şöyle bir şeyler var. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'ya bir an önce ceza verilmesi aslında. Yani dosya kapatılması.
Dosya hemen kapatılsın diyor.
Yani tabii ceza verilsin demiyor. Yani bu davalar, bu
O ima var, o ima var, evet.
Ama şöyle diyor.
davalar bir an önce sonuçlan.
Terörist Selahattin Demirtaş,
Tabii terörist Selahattin Demirtaş.
Terörist Selin Demirtaş ve Sorosçu Kavala diye
e, Sorosçu Osman Kavala diye diyor.
Evet, evet aynen direkt öyle iş yapıyor.
bahsediyor. Evet.
Zaten hükmü de içinde içeriyor. Ama bir yandan da şey göya söylüyor. Yani bağımsız mahkemelerin vereceği biz karara saygılıyız gibi de bir kendince orada bir şey vurgusu var. Yani biz talimat vermiyoruz hissi vermeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Ama bu çok aslında yani nasıl bu iktidar reform yapamaz? Yani bu iktidar ve Cumhur İttifakı ne kadar zorlu bir süreç bekliyor Cumhur İttifakı'nda, onu görmek açısından da bir veri olduğunu düşünüyorum ben bu tweetlerin. Yani çünkü şöyle, bu çok sürdürülebilir bir süreç değil gerçekten. Bu yolsuzluklarla, bu ekonomiyle, bu bataklığın çok uzun süre e, ayakta kalması, bir iktidarın ayakta kalmasına izin verebilecek bir durum yok artık. Bundan çok çok geçildi. Ve Cumhur, yani A K P belki tek şansı olarak e, Erdoğan bir reform en azından yapıyormuş gibi görünebilmek e, istiyor. Yani biraz rahatlatmak, işte e, A B ile ilişkiler, Amerika ile ilişkiler anlamında. Ama e, her seferinde Bahçeli çok sert çıkışlarla e, bunun önünü kesiyor.
Frene bası.
Ve ben o açıklamadan anladım. Reformdan Bahçeli'nin anladığı, yani neredeyse idam cezasının geri getirilmesi bile bir re- reform olabilir yani e, Bahçeli'nin anladığı.
Gündeme gelebilir. Olabilir. Peki Barış, sen Demirtaş'a soru soran bir grup gazeteci arasında da yer aldın değil mi? Böyle bir evet. özel haber çalışması yapıldı ve e, siz P K K'nın panzehiri misiniz yoksa
Şey, e, sonuçta P K K'yla ilişkili olmakla yargılanıyorsunuz.
itham edilen? Evet.
Öte yandan e, Hatırı sayılır bir takip, bir grup takipçinize göre de tam tersine P K K'nın panzehiri olarak görülüyorsunuz. O musunuz, o musunuz diye sordum özetle. Şimdi e, fakat ben burada asıl mesele Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına gelirsek, mesela Devlet Bahçeli diyor ki iki bin yirmi bir yılında terörle ilgili tüm davalar sonuçlanmalı. Türkiye bu bahsi hukuken kapatmalıdır. Neden? Ya bu arada ben de çabuk bitsin diyorum da. <laughs> yani yani ben de sürekli
Ondan sonra reformu yapalım
Mağduriyet,
yani
diyor acaba. Ceza kesilsin ondan sonra reformu yapalım diyor.
mağduriyet diyor. Muhalefetin elinde
Yani cezaları, <laughs> yani o
yani neden bu arada?
muhalefetin muhalefetin elindeki
lehine işler yani.
Bir dakika.
mağduriyet algısı yaratan davaları diyor bir an önce sonuçlandırın diyor.
İşte o, o da diyor ki neden?
Hayır.
Yani oradaki Barış'ın imasını şöyle anlıyorum. Türkiye buradan bir seçime mi gidiyor mu diye düşünüyorsun sen iki bin yirmi bir yılında.
Ben diyorum ki bakın.
iki bin yirmi bir yılında.
Şimdi mesela geçen gün Akit gazetesinde bir yazı çıktı biliyorsunuz.
Ay tabii sizin de işiniz zor. Hep okumak zorundasınız.
Hepsini okuyorum.
<laughs> Akit gazetesi falan.
Ben bütün gazeteleri okuyorum.
Yani hoş ben de okuyorum
Akit
Ama o ilginç bir
tabii de.
gazetesi dedi ki Adalet ve Kalkınma Partisi Milliyet...
yazıydı yani.
Cezaevinde de okuyordu.
Evet.
<laughs>
Evet. Benim televizyonum yoktu uzun süre. <laughs>
Ay hala bak neler konuşuyoruz. Peki evet Barış.
Bir gün sonra okuyordunuz ama değil mi?
Ondan sonra ha?
Bir gün bir gün sonra
Bir gün sonra, bir
Bir gün sonra
okuyordunuz.
gün sonra.
okuyorduk. Bir gün sonra.
Çıkan gazeteyi bir gün sonra okuyordunuz.
Akit'i okuyordun, evet.
Akit gazetesine Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi yükünden kurtulmalı diyor özetle. Yorum. Buna Milliyetçi Hareket Partisi de cevap verdi. Onu da söyleyelim ve çok sert bir yanıt verdi. Hatta Akit'in aslında bunu öğrendik ki M H P'nin yanıtına ben fark etmemiştim okuduğum halde. Sadece bir yazarının değil aslında birkaç yazarının ortak görüşüymüş. Fark ettik ki aslında Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki bir eğilim, bakın buna mesela Sabah'ın bir yazarı da böyle yazdı. Bu sistem Cumhurbaşkanı iki bin ikide yüzde otuz küsur oy oranıyla bütün Türkiye'yi yönetiyordu. iki bin sekizde de böyle değil mi?
Sonra ama elli artı bire kilitlendi.
Şu anda mesela yine Sabah gazetesinden Okan Müderrisoğlu'nun eleştirisini söyleyeyim. Ya sistem öyle bir hale geldi ki küçük partiyi kilit hale dönüştürdü.
Evet.
Yani bunu M H P adı M H P olduğu için söylemiyorum.
Evet evet yok hayır.
Yani ona siyasi iktidarı ona yüzde elliyi tamamlayabilmek için
İttifak yapısı anlamında söylüyorsun. Anlıyorum anlıyorum. Bundan çok rahatsız olan ve bunu kendilerine kurulmuş bir tuzak olarak algılayan bir klik var AK Parti içinde.
bunu evet.
Evet.
Öte yandan James Jeffrey biraz önce El Monitor'a verdiği röportajı söyledim. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'ye atadığı özel temsilci. Suriye atamasının nedeni de şu. Türkiye'yi en iyi tanıyan büyükelçi, eski büyükelçi.
Evet, evet.
Peki. Ne demişti o?
Diyor ki, tam sözünü de okuyabilirim size. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Recep Tayyip Erdoğan'ı Hiç kötü bir şey söylemiyor aslında enteresan bir şekilde. Ama diyor ki Tayyip Erdoğan tanıyorsanız ona baskı yaparsanız aynı masaya oturabilirsiniz diyor. Yön verebilirsiniz diyor Tayyip Erdoğan, ama M H P Tayyip Erdoğan'ı engelliyor diyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Hem İslamcı kesim içinde veya Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki bir eğilim, hem de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şu anda Ocak ayına kadar, Joe Biden gelene kadar bir şekilde Murat Mercan gibi örneklerde görebileceğimiz gibi acaba yeni bir yön mü verecek dediğimiz Türkiye eğilimi yan yana koyduğunuzda M H P, A K P iktidarının tartışıldığını ve buna bir çözüm arayışında olan kesim.
Bir hem de dış güçler tırnak içinde.
Bence Devlet Bahçeli de bunun farkında.
Bu tweetler o yüzden atıldı.
Ve Devlet Bahçeli bu çıkışıyla birlikte bunu çok net yönetmeye çalışıyor. Ben varım diyerek bu işin önünü kesmeye çalışıyor diye düşünüyorum. Yoksa yani iki bin yirmi bir bilmem ne falan tartışmasının yani çok küçük nüanslar var açıklamada.
Evet, peki.
Yani oturup bütünle değil ayrıntılara baktığınızda ben Devlet Bahçeli'nin bu tür bir çatlamayı sakın düşünmeyin demeye getirdiğini düşünüyorum.
Demeye getirdi. Kat, ben de sana kat.
Ama A K P'nin de başka şansı yok herhalde. Yani A K P bir M H P vesayeti altında yani ve M H P'lileşiyor. Yani sonuçta A K P'nin Kürt seçmeni var ve kendi işte partisinin işte daha ümmetçi, siyasal İslamcı olan şeyi var.
İşte onlar
Yani ne yapacak? Yani bir, bir çare bulmak zorunda buna.
bekleyip göreceğiz ama bekleyip göreceğiz ama benim de o konuda bir analizim var. Bu yayında söylemeyeyim. Murat, son bir buçuk dakikam. Hatta o bile yok da. <laughs> Yönetmen şu anda infialde. Sen de kapatmak istiyorum. Ee, sen son sözlerini söyle ve bitirelim.
Hangi konuda? <laughs> O kadar çok ki.
<laughs> Önümüzdeki günlerde nasıl bir Türkiye, e, yani bu gerginlik biter mi?
Ya şöyle, ülkemiz zor süreç, zor süreç bekliyoruz. Çok, bütün herkes gergin artık. Sadece A K P kanadıyla değil, e, muhalefetiyle, gazetecileriyle, toplumdaki insanlarla, e, sokağa çıktığınızdaki e, normalinde hassasiyet gösterilmesi gereken en ufak olayda bile çok büyük tepkisel yaklaşımları görüyoruz.
Maalesef.
E, bu pandemi koşulları evdeki ço- ben çocuğumdan biliyorum, artık çocuklar çıldırmak üzere. Vatandaşlar psikolojisi bozulmuş durumda. Ekonomik sıkıntılar had safhada. İnsanlar, düşünün ki artık Samsun'da bir tane vatandaşımız intihar etti.
Evet.
İntihar etti ve bir taraftan da başka şeyler konuşuyoruz. Başka kişilerin servetlerini konuşmaya devam ediyoruz. Çıt açık gittikçe açılıyor. Ne yazık ki yoksulluk sınırı e, had safhada. Geçen gün bir e, makalede okudum. E, on yedi bin kişinin, milyonun üzerinde hesabı olan on yedi bin kişinin yurt dışına parasını çıkardığını yazıyor. Sadece beyin göçü vermiyoruz. Aynı zamanda sermaye göçü de veriyoruz.
Sermaye göçü de veriyoruz.
Ve bu ülkedeki kaynakları da el birliğiyle kurutuyoruz. El birliğiyle kurutuyoruz. Nasıl ki yağmur yağsın diye yağmur duasına çıkıyorsak, ileride ne yazık ki biz e, iş için de galiba dua çıkacağız. Para için de duaya çıkacağız. E, bununla ilgili edindiğimiz bütün her şeyi ne yazık ki kaybedip, o kadar çok söylemek istediğim cümle var ki sırf kanala zarar gelmemek için yutkuna yutkuna söylüyorum.
<laughs> Hay Allah'ım, bir de böyle bir şey oluştu.
Zarar, evet, evet.
<laughs>
Çünkü uyarı, uyarı, şöyle bir uyarı var. Haksız şekilde burası bir defa kapatıldı.
Haksız şekilde. Ve bir daha bir ceza aldığı zaman lisansı iptal olacak.
Lisans, evet, evet.
Bizim başka sesimizi çıkardığımız, çıkarabileceğimiz yer yok.
Yer yok. O, belki olur, öyle düşünüyorum ben. Türkiye normalleşmek zorunda, yok başka şansımız. Çok teşekkür ediyorum. üç saattir bana katlanıyorsunuz, sorularıma katlanıyorsunuz.
Demek olur mu?
Bu saate kadar biliyorum sabah erken başlıyorsunuz. Sağ olunuz, kırmadınız, geldiniz ee, sevgili meslektaşlarım.
Zevkti bizim için.
Eksik olmayın. Efendim bugün yirminci saat beşinci saat ile sona eriyor. Önce Demokrat Parti Genel Başkanı e, Gültekin Uysal'la Ankara siyasetine baktık. Sonra Gelecek Partisi Parti Sözcüsü Serkan Özcan'la Türkiye'nin ekonomisini anlamaya çalıştık. Ardından Ali Mahir Başarır, C H P Milletvekili karşımızdaydı. Sorularımızı sorduk ve son iki saattir de Büyükelçi Mithat Rende ile önce bir diplomasi turu yapıp sonra da Türkiye'nin yolsuzluk, yoksulluk ve medya bağımsızlığı meselelerini konuştuk. Bizi izlediniz. Çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta Cuma akşamı görüşünceye dek hoşça kalın. Umutlu bir hafta sonu diliyorum hepinize. İyi geceler efendim.